Herkese merhabalar. Umarım hepiniz iyisinizdir kıymetli dostlar. Bir arkadaş bana attı böyle bunu da bu konuyu da biraz değişik bir formatla böyle anlatmaya çalışacağım. Ne kadar görüntü veya ses kalitesi olur onu bilemeyeceğim. Bana bunu şu şekilde atmıştı. Yani işte bak <laughs> bazı insanlar böyle şeyler de yapıyor. Sen her ne kadar inanmasan da yok cin, şeytan musallatı falan var. Bunlar kanıtlanmış. Hatta ilmi bir, bilimsel bir zemine de oturtarak bunları adeta hani böyle bizim gibi bir takım sapkın, her şeyi reddeden insanlara böyle bir delil gibi gösteriyor. Sağ olsun. Ya dedim, sonra izledikten sonra baktım. Bilmiyorum, benim de öyle bir özelliğim var. Yani insanların mimiklerinden, hal hareketinden, duruşundan ve birkaç cümlesinden ne halt olduğunu, ne mal olduğunu, ne haysiyetsiz, şerefsiz bir insan <laughs> olduğunu anlıyorum. Ya dedim şu dakikalardaki konuşmalarına ve o dakikalarda, o saniyelerdeki hal hareketini görmedim bu adam. Sonra hafif bir araştırma yapıyorsun. Adamda cinsel tacizden tut, din istismarı denilen, dinin kendisini de istismar ederek, istismarın istismarını ederek aşağılık bir soyguncu, dolandırıcı mı artık desek her neyse, böyle bir düzenek kurmuş adam kendisine ve maalesef bu insanın halen daha ciddi anlamda bir kitlesi, takipçisi, destekleyenleri, sevenleri var. Ben şaşıyorum ya. Anlam veremiyorum yani. İdrakim yok o konuda. Ya bu memlekette birazcık umudum varsa da bu son olaylar maalesef bende o umudum önünde setler örmeye başlıyor. İşte her sabahın, özür dilerim, her akşamın sonu sabahtır, işte her kışın sonu bahardır gibi böyle avutucu cümlelerle insanları yine kendisine bağlayan. Çünkü bunu dediği zaman ben bunu diyorum çünkü biliyorum her kışın sonunun nasıl bahar olacağını biliyorum demeye getiriyorlar. Olmuyor.
Ve pek de ümidim yok. Yani bu böyle birkaç dakikasını özellikle göstermek istedim. Çünkü hem bizim gibi böyle bazı arkadaşların bu konuyla ilgisi, alakası nedir diye merak edenler de olmuştur diyerekten bu uygulamayı yeni indirdiğim için birazcık yabancılık çekeceğim. Fakat beni mazur görün diyorum. <clears throat> Evet. Şimdi bakalım. Bir hasta işte güya bir de böyle doktorların iyileştiremediğini, yani doktorlar da öyle çok her şeyi bilen, her işi doğru bilen, çözümünü bulan insanlar değiller. Fakat yani bu da kendisini ne diyor? Şurada yazıyordu. Sayık görüyor. Sayık. Sayık neyse ona bakmadım. Ama böyle spiritüalist, araştırmacı, yazar, cartcurt. Rezil, ahlaksız bir şey ya. Böyle bir şey olamaz ya. Şuraya bak ya. Dur, dur, dur. Bak kaç? 124 bin görüntülenme, 1000 beğeni. Bak bir de yorumlarda neler vardı ya bu. Heh. Hocam işte iyi ki varsın. Hocam şöylesin böylesin. Ya bu rezillik, bu kepazelik, bu insanlardan bir şey beklemeyin ha. Sonra demokrasi, ya hak, hukuk, özgürlük, insan iradesi. Ulan akıllı insanların, aklı başında insanların ne halde olduğunu görmüyor musunuz? Bu beyinsiz, bu şerefsiz, ahlaksızlar yüzünden biz bunların seçtiklerinden dolayı bunlara katlanmak zorunda mıyız ya? En büyük zaaf bu. Çok sinirliyim. <laughs> Evet.
En fazla 20'li yaşlara geldiğinde de hasta vefat eder.
Bakalım bakalım.
Hastalığın seyri bu şekilde dedi.
Daha önce bu, peki bunu bir tahlille mi anlıyorlar Mehmet?
Bir kan testi var hocam. Kan testinde anlıyorlar. O kan testinde CK yani kreatinin kinaz denilen bir değer var. Normal insanlarda, sağlıklı insanlarda 450 küsur olması gerekirken en yüksek değeri benim oğlumda 19.000 çıkıyor. Oradan anlıyorlar.
Çok yüksek çıkıyor.
Evet.
Bunun da bir tedavisi yok.
Tedavisi yok. Bir de şöyle
Bir tedavisi olmayan bir kas hastalığı, titreme, kasılma vesaire gibi.
bir ekstra bir şey var.
Komedi izliyoruz. Komedi izleyeceğiz aslında. <laughs> Gerilim komedi. Yeni bir tür. Gerilimi ben katıyorum. Komedi. Bunların her şeyi komedi ya. Tiyatro ya. Bu kadar böyle alçaklık olamaz ya.
Bu hastalık %70-80 oranında genetik bir hastalık.
Hı.
Bana yani soydan gelen, daha önce ailede olması gereken bir şey.
Genetik derken yani insanların soydan gelen bir şey mi?
Bana baktırdık, bende bir şey yok. Hanıma baktırdık,
Böyle 40 dakikasını izletecek değilim tabii. Genel olarak anladığım kadarıyla bu adam işte diyor ki sizin bir sorununuz varsa, bir hastalığınız varsa bu sizin atalarınızdan gelen veya evliyseniz de eşinizin atasından gelen bir takım sorunlar. Mesela kurban adamış ama o kurban adağını yerine getirmemiş veya işte zekat <laughs> vermemiş ya da bir mala konmuş <laughs> falan filan. Ulan bana ne lan benden önceki atalarımın ne yaptığından ne ettiğinden ya. Benim çocuğumdan bana ne ya? Ben de öyle düşünüyorum. Çocuğum yok ama olursa. Bana ne ya? Ya böyle
hanımda da bir şey yok. Hanımın tarafında da bir şey yok. Benim tarafımda da bir şey yok.
O zaman sıra dışı bir bulgu bu.
Doktora söyledim. Dedim ki hocam ya bende bir şey yok, hanımda bir şey yok. Hanımın tarafında, benim tarafımda hiç kimsede sülalemizde böyle bir şey yok. Bu nasıl oluyor peki? Ya dedi bizim açıklayacağımız tek kelime tamamen şansına, bahtına Allah tarafından verilen bir şey o zaman.
Malı varlığı var kayınpederin.
Bayağı bir var hocam ya. <laughs> Yani elden çıkartmak istese trilyonlarla ölçebilecek var ya.
Böyle bir mal varlığı var dedin. Acaba dedik bu sen şimdi onun evinde kalıyorsun.
Evet.
Eşin de zekatsız bir soydan geldiği için acaba sana bu vuruyor mu diye bir test edelim
para vermedi, zekat vermediği için buna vurmuş.
dedik.
Evet.
Bir dua yaptırdım ben sana.
Hı.
Yapmayın yaşadı.
Soya ve genetik olarak, yani özellikle genetik zaten bu. Genetik olarak soya sirayet eden bu enerjiler, mesela şeker hastalığını diyorlar, kalp hastalığını diyorlar.
Böbrek.
Daha önce bir zekatçıda itiraf ettirdiğimizde beyin, göz hastalıkları, vücut hastalıklarının birçoğunu verilmeyen zekatlardan yiyerek büyüyen, verilmeyen zekattaki malların üzerinde yaşayan insanlarda olduğunu gördük. Enerjiyi bakalım bir test edelim.
Evet.
Hı hı hı. Bak asıl şimdi komedi şimdi geliyor. Ben birkaç yeri gösterdikten sonra asıl bu inancın nereden geldiğini ve niye böyle uygulanmak için insanların rağbet gördüğünü anlatmaya çalışacağım. Birkaç anları göstereyim sadece.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Şimdi bunun olayı şu.
Bismillahirrahmanirrahim.
İçindeki şeytanı konuşturuyormuş, çıkıyormuş o şeytan. Allah'ın rezili.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım, verilmeyen zekattan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım verilmeyen zekattan gelen şeytandan sana sığınırım.
<laughs> Hemen böyle bir reaksiyon göstermeye başladı.
Devam et duaya.
Allah'ım verilmeyen zekattan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım verilmeyen zekattan gelen şeytandan sana sığınırım. Değil de bu kafamda.
Verilmemesinden kaynaklı böyle bir enerji.
Evet. Evet.
Devam et duaya bakayım.
Allah'ım.
Mesela şey yapalım. Allah'ım verilmeyen zekattan dolayı ben ve eşim adına sana tövbe ettim. Estağfurullah ya gaffar de mesela.
Allah'ım verilmeyen zekattan dolayı
Benim ve eşimin soyunun
Allah'ım benim ve eşimin soyunun vermediği zekattan dolayı ben sana
ben sana eşim ve kendi adıma ve soyumuz adına
eşim ve kendim adına ve soyumuz adına tövbe ettim. Estağfurullah ya Gaffar.
devam et.
Estağfirullah ya Gaffar.
Hallere bak, hareketlere bak. Allah'ım.
Estağfirullah ya Gaffar. Estağfirullah ya Gaffar.
Birazcık internette veya sistemde veya bu programı yeni indirdiğimden dolayı bazen videoda kasılmalar olabilir. Ondan dolayı kusura bakmayın. Şimdi bunun şeyi diyor ki, söylemi şu. Ya bu elini böyle sıkı tutuyor çünkü zekat vermemiş, para vermemiş. Bak bak.
Estağfirullah ya Gaffar.
Hı.
Ya.
Nasıl komediye geliyor.
Bu zekatçı kişi hukuku valideyne riayet ediyor, namazını kılıyor, ibadetini yapıyor, şirke girdiği bir nokta yok, anladın mı? Halisen İslam'ı yaşamaya çalışıyor ise bu duayı yaptığında Allah'ın verilmeyen zekattan gelen şeytan ve şeytanın onun üzerine kurduğu tuzakları görmek için, Allah'ın göstermesi için bunun için çok dua ettin değil mi?
Çok.
Dua ettiyse açığa çıkıyor. Şimdi mesela bunu izleyen diyecek ki Allah'ın verilmeyen zekattan gelen şeytandan sana sığınıyorum. Bir şey çıkmayacaktır. Birçoğunda.
Hı hı.
Ama biri de yapacaktır ki Allah'ın verilmeyen zekat diye aynı şekilde kasılacaktır.
Bak şimdi bak.
Ama biz bunu sen alır mısın bir? Şöyle göstereyim. Zekat var mı yok mu? Bunun enerjisi var mı ki? Ben inanıyorum ki şu an insanların, Müslümanların %99'unda bu zekatçılar var arkadaşlar. Onun yeri burası. İki böbrek. Dur Mehmet'im.
İki böbreğin yerine ya buraya kime bassan öyle öyle yapar ya. Rezil kepaze herif. Bir de gülüyorlar.
<laughs> Çok ağrıyor hocam.
Şöyle göstereyim ben. Ellerini bir ensene alır mısın bir?
Dabbe-i zekat. İsme bak ya.
Şöyle göstereyim. Serçe parmaklarımla.
Sorunu buldu. Hastalığın yerini buldu.
Serçe parmak.
Çok ağrıyor.
Allah ceza. Gıdıklanıyor şöyle.
Vücudunun başka bir bölgesine basalım. Böyle dur.
<laughs> Şimdi bu ne alaka Allah aşkına? Adam gülüyordu az önce. Yüzünü hemen böyle bir bulanıklaştırdılar.
Güzel sporcusun. Şuradan seni zıplatıyor. Sırtı muayene edelim. Vücutta
Neyse, şu çok uzun video olsun istemiyorum. Ben bunlara bu kadar vakit harcamanın bile anlamsız olduğunu düşünüyorum ama. İşte burada konuşuyormuş. Bak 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 bak. Bak konuşmaya başlıyormuş. <laughs>
Sus! Sus!
Dur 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 oraya gelmeden ha.
Devam edelim ölünceye kadar. Gerçek ismini söyle.
Niyet etmedin ki daha.
Demin niyeti yaptım.
Parayı sadaka kutusuna atıyor. Onunla da tehdit ediyor. Bak yoksa parayı sadakaya atarım.
Yapmadın. Eksik kaldı.
Allah Mehmet'in ve eşinin soyundan tüm verilmeyen zekatların yerine geçmesi niyetiyle niyet ettim. Senin rızan için
Bu konuşan da şeytan. İçindeki şeytan.
ümmeti Muhammed üzerinde ve tüm zekat vermeyenler üzerindeki dahi tüm
Sus! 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 Sus, söyleme. Söyleme. Söyleme, sakın söyleme.
O zaman ben de konuşacağım.
Söyleme. Niyet yapma.
Bak bak nasıl bir şeytansa da hep yüzü böyle burada. Ulan sen şeytansın lan. Biraz böyle cesur, dirayetli, biraz sözünün eri olmalısın ya. Hep böyle duruyor. Az önce öyleydi. Çünkü bakınca gülmesi mi geliyor artık nedir? Sahtekar.
Kalben yapıyorum.
Bak bak. Diyor ki kalben bir de niyet ediyorum. Sözle rahatsız oluyorum. Kalben ediyorum. O sırada da parayı koyuyormuş falan filan.
O zaman sorulara cevap ver.
Devam. Şimdi işin ilginci şurada mıydı? Vallahi neredeydi onu bilmiyorum. Dur bir dakika. Heh.
Yarına
Sayikler hakkında ne düşünüyorsun?
Allah belanızı versin.
Niye?
Bir daha dur bir.
Hepiniz düşmanlısınız bizim.
39 tam neydi? Heh.
Yok bu evde oturuyoruz ama zekatını veriyor mu kayınpederim diye. <laughs>
Sorduğu andan itibaren zaten şüpheye düştüğü andan itibaren biz çıktık ortaya. Ben çıktım ortaya. Geçen o abisi geldi. Yanına
Sayikler hakkında ne düşünüyorsun?
Allah belanızı versin.
Niye?
Hepiniz düşmanlısınız bizim.
Niye ki?
Görüyor musun? Şeytana nasıl soru soruyor? Sayikler hakkında ne düşünüyorsun? Şeytan ne diyor? <laughs> Allah belanızı versin. <laughs> Ya böyle ruh hastalarının dolu olduğu bir ülke. Ben kendimce bunların bir takım çözümlerini falan buldum. Ama bunlar bana kalsın. Yani nasıl çözümler? Belki çok ciddi anlamda bir kalıcı çözüm değil ama bu tür rezilliğin, terbiyesizliğin bu adamın hakkında o kadar çok böyle cinsel taciz, dolandırma falan filan olaylar o kadar olmuş ki ve bir de böyle şov yaparak insanları hala kendisine bağlıyor. Bunun tek sebebi, evet bir tek sebebi varsa o da şu: sağlıksız beyin, evet sağlıksız beyin ve sağlıksız beynin ortaya çıkardığı bir takım düşünceler, halüsinasyonlar, uyduruk inançlar maalesef bunları sürüklüyor. Neyse kıymetli dostlar, öyle bir her ne kadar biraz uzun da olsa umarım üzerinde durduğumuza değdiği bir konu olmuştur. Arkadaşımız da bana bunu atarken böyle çok böyle şey yapıyordu. İşte bak kanıt falan, böyle maneviyat. Ya ne kanıtı ne maneviyatı ya. Böyle rezillik olabilir mi? Neyse. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle, muhabbetle kalın.